Hepinize merhaba. Bu videoda size Covid'den korunma veya Covid sırasında kullanılabilecek takviyelerden bahsedeceğim. Ve bunlarla ilgili yapılmış çalışmalardan söz edeceğim. Biliyorsunuz 1,5 yıldır hala da devam eden ciddi bir salgın var. Bir sürü dünya çapında, ülkemizde de ölümler var ve hastalık gerçekten çok ağır geçebiliyor. Covid'den korunma ve Covid sırasında kullanılacak takviyelerin başında çinko geliyor. Çinkonun çok uzun yıllardan beri antiviral etkisi biliniyor. Yani virüsü engelleyici etkisi. Bu nasıl oluyor? Virüsün bir çoğalmasını engelliyor. Yani virüs replikasyonu deniyor buna. Virüsün sayısını azaltıyor. Bir de solunum yoluyla giren virüsün o mukosiliyer dediğimiz tabakayı burada resimde de görüyorsunuz. Yani böyle bir halı tüyü gibidir ve hareket eder o şeyler, burnumuzun içinde de vardır ve bütün bakterileri, virüsleri tutar bir bariyerdir orası. İşte orayı güçlendiriyor, o tabakayı güçlendiriyor. Resimde görüyorsunuz güç, normal şekli ve hasar almış şeklini. İşte çinkonun bu tabakayı güçlendirici ve tamir edici etkisi var. Onun dışında çinkonun tabii ki bilinen en önemli etkilerinden bir tanesi de antioksidan etkisidir. Şimdi bu şekilde bir etki olduğu zaman yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Hastanede yatış süresinin biraz daha kısaldığını, ağır hastalık geçirme oranının azaldığını, akciğerde hasar oranının da karşılaştırıldığı zaman daha az olduğu gösterilmiş çinkoda. Ve çinkonun aslında hem korumada hem de tedavide bir etkisi var. Çinko eksikliği de zaten tüm dünyada insanların 1/4'ünde mevcut. En fazla kırmızı ette bulunuyor çinko. Vejeteryanlarda ve veganlarda çinko eksikliği daha ön planda. Vücudumuzda toplam 2-3 gram çinko var. Çinko eksikliği de tüm dünya nüfusunun %25'inde mevcut. Belki de daha fazla tabii, ölçülebilen miktarlar bu. En fazla kırmızı ette bulunuyor. Vejeteryanlarda ve veganlarda çinko eksikliği çok görülüyor. Onun dışında bazı hastalıklarda, mesela kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, obezitede, diyabette, burada sıraladım böbrek hastalıklarında çinko eksikliği çok daha belirgin. Çinkonun günlük alınması gereken dozu 10 ve 15 miligram günde. Zaten çinko satılan tabletlerde ya 10 miligramlık oluyor ya da 15 miligramlık oluyor.
Bu COVID belirtilerini, koku ve tat kaybı, halsizlik, ateş, akciğer belirtileri, ağrılar, kas ağrılarının çinko kullanımıyla daha makul hale geldiği bütün yayınlarla gösterilmiş. Bu dönem, pandemi döneminde tabii bu tarz yayınlar çok değerli. Çünkü kliniklerin tecrübelerine bakarak, okuyarak ülkeler veya klinikler kendi hastalarında bunu uyguluyorlar. Yani birincil bizim elementimiz çinko. Diğer çok önemli bir vitamin D vitamini. D vitamini zaten hormon olarak da kullanılıyor. D vitamininin de aynı şekilde anti-enflamatuar etkisi zaten uzun yıllardır biliniyor. D vitamini eksikliği de dünyada çok yaygın, ülkemizde de çok yaygın. D vitamini eksik olan COVID hastalarının ölüm oranlarının daha yüksek olduğu, yoğun bakımda yatma oranının yüksek olduğu ve sitokin fırtınası denilen durumun daha yüksek olduğu, daha yüksek oranda olduğu bu yayınlarda belirtilmiş durumda. Tabii D vitamini eksikliği yaşa bağlı olarak işte güneş almama, aşırı sigara, alkol tüketimi, kalp hastalıkları olan kişilerde D vitamini çok daha eksik. Obezite gördüğünüz gibi bakın her şeyde vitamin eksikliklerinde bile önde geliyor. Çünkü D vitamini emilimi bozulduğu için obez kişilerde D vitamini eksikliği daha belirgin oluyor. Covid hastalarında yatış süresinin de azaldığını gösteren yayınlar var. O nedenle D vitamini eksikliği çok önemli. Covid korumasında da çok önemli. 50'nin üzerinde olunması bekleniyor. Şöyle bir pratik bilgi vereyim. Eğer D vitamini 20'nin altındaysa ileri derecede eksiklik demektir. 8 hafta boyunca 50.000 ünite olan damlaları haftada bir şişe alacak şekilde bitirmek lazım. 8 hafta bu şekilde kullanılacak. Sonra 8 hafta bittikten sonra idamesi için haftada 30.000 ünite veya 20.000 ünite damla da olabilir, 20.000 ünitelik kapsüller de alınabilir. Eğer D vitamini 30 civarındaysa, 20 ile 30 arasında ise haftada 40.000 ünite kullanılmasında fayda var. 50'nin üzerine çıkaracaktır. Bu da dediğim gibi damla olarak da, yani haftada 40 damla veyahut da 20.000 ünitelik kapsüllerden 2 tablet alınabilir. Bu D vitaminlerini doktorunuz size K vitaminli bir D vitamini damla şeklinde veriyorsa o şekilde de kullanabilirsiniz. Nasıl size reçete edildiyse o şekilde kullanırsınız. Elinin üzerinde olması koruyuculuğu maksimum hale getirecektir. Şimdi bir diğer önemli vitamin C vitamini. Tabii C vitaminini yine çok iyi biliyoruz ki antioksidan etkisini, antienflamatuar etkisini. Burada C vitamini tedavide de korumada da oldukça yüksek doz olarak kullanılıyor. Yani 10 gram, 15 gram, hatta bu 30 grama kadar günlük gidiyor. Ama koruyuculuk açısından baktığınız zaman günde 1 gramlık C vitamini almakta fayda var bu dönem için. Böyle bir dönem olmasa haftada 2 kere 3 kere almak yeterli olabilirdi. Ama böyle bir dönemde en azından günde 1 gram C vitamini almakta fayda var. Hastane yatışında Covid ile ilgili hastalarda da söylediğim çok yüksek dozda en az 3 gramın üzerinde günlük kullanımı var. Bunlar normal eczanede satılan şeyler, preparatlar değil. C vitamini ampuller şeklinde özel üretilen şeyler. Türkiye'de de var. TÜBİTAK tarafından üretiliyor veyahut da yurt dışından getirtiliyor. Bütün bu antioksidan, antienflamatuar, antiviral etkisiyle C vitamininin yine yoğun bakıma yatış, sitokin fırtınasında azalma, hastane yatış süresinin azalması gösterilmiş yayınlarla. Burada bahsettiğim çinkoda, D vitamini de, C vitamini de aslında hücresel bağışıklığı güçlendiriyor. Yani T lenfosit üzerinden olan hücresel bağışıklığı güçlendiriyor. Olduğumuz aşılarla olan bağışıklık B lenfosit üzerinden olan humoral bağışıklıktır, farklıdır. Ama bu vitaminler ve mineraller hücresel bağışıklığı arttırıyor. Şimdi geliyoruz selenyuma. Selenyumu Hashimoto hastaları çok iyi bilir. Çünkü T4 hormonunun T3'e dönüşünü sağlayan enzimlerin içerisinde var. Selenyum eksikliği dünyada yaygın. Çünkü besinlerdeki selenyum miktarı eskisi gibi değil. Toprakta selenyum miktarı azaldığı için aldığımız besinlerde de selenyumu yeteri kadar alamıyoruz. Covid'de ise yine virüsün sayısının artmasını, virüsün replikasyonunu yani bölünme ve çoğalma hızını azaltması kanıtlanmış durumda yayınlarla. Böyle olduğu için de doğal olarak yatış süresine, yoğun bakımda yatmaya, ölüm oranlarına da etkiliyor bu elementlerin kullanımı.
Şimdi bu yayınlar tabii ki nasıl yapılıyor? Hastaların bir klinik olarak durumları gözden geçiriliyor. İşte yatış süreleri not altına alınıyor. Ama onun dışında bu bahsettiğim vitamin ve elementler görüyorsunuz burada çok moleküler düzeyde işte tümör nekroz faktörler, interlökinler gibi bir takım parametrelere bakılarak ortaya çıkarılıyor. Bunlar izlenerek de klinikler tabii ki kendi protokollerine bu vitaminleri alıyor. Selenyumu ise bu dönem içerisinde 200 ünitelik selenyumdan haftada 2 kere kullanmakta fayda var. Veyahut da 100 ünitelik selenyum alırsanız da haftada 4 gün olarak kullanabilirsiniz veya çift tablet olarak yine haftada 2 gün alabilirsiniz. Yani haftada 400 ünite yeterli oluyor. Bu yayına baktığınız zaman virüsün şeması çizilmiş. D vitamini, selenyum, çinko, C vitamini bunlar anlattığım elementler ama onun dışında da tabii antioksidan etkisini, antienflamatuar etkisini bildiğimiz E vitamininden ve omega 3'ten de bahsediliyor. Ve hangi virüsün hangi aşamalarında olumlu etkisinin olduğu, virüsü azaltıcı ve hastalığı kontrol edici etkisinin olduğu bu şemada da gösteriliyor. Bütün bu yayınlar incelendiğinde bir sürü tabii ki bu konuyla ilgili yayınlar var ama birinci sırada çinko, D vitamini, C vitamini ve selenyum. Yani 4 tane bizim vitamin ve elementimiz var. Covid'den korunma ve hastalığı daha kolay atlatma adına. Çinko 10-15 miligram zaten satılan preparatlarda bu dozda. C vitamini korumak için günde 1 gram. Selenyum haftada 400 ünite. D vitamini de tabii ki kişinin düzeyini bilmesi gerekiyor. Genellikle yatan hastalara da yüksek dozda, hatta ampuller şeklinde de veriliyor. D vitamini 20'nin altındaysa haftada 50.000 ünitelik damlalardan 8 hafta boyunca kullanılacak. Ondan sonra 20-30 bin ünite haftada idameye geçilecek. Eğer 20 ile 30 arasındaysa da haftada 40.000 ünite olarak bu D vitamini kullanılacak. Ya bir 40 damla şey olur, D vitamini damla olur veyahut da 20.000 ünitelik kapsüllerden haftada 2 gün alırsınız, 40.000 ünite eder. Bu şekilde daha pratik bir şekilde kullanmış olursunuz. Tabii ki beslenmeye çok dikkat edilecek. Sağlıklı Akdeniz tipi beslenilecek. Bunlar tabii hücresel bağışıklığı arttıran, Virüsü de kontrol altına alan önlemler ama şunu çok iyi biliyoruz ki en önemli şey korunmak. Maskeyle korunmak, aşıları da olarak antikor gelişmesini sağlamak vücudumuzda bu hastalıkla baş etmenin en önemli yolu. Bu videoda size Covid'den korunma ve Covid hastalığı sırasında hangi takviyelerin kullanılabileceğini anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.